Cause people changing like the seasons, they never give.
Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte, yani sizlerle birlikte bir şey yapmayacağız. Bugün açıklama videosu dördü çekeceğiz. Hazırsanız başlayalım. Ve evet dur. Ve hop.
Bak.
Dur, olmadı.
Ah.
Hoppa.
Vay bak.
Başlıyoruz. Evet arkadaşlar. Şimdi bakın. En son nerede kalmıştık? Ee, ben bir e, videolar, bazı videolar çekiyorum, yüklemiyorum demiştim. Bu arada yankı niye var? Bilgisayardan ben Bandicam'den çekerken niyeyse yankı oluyor. Gördüğünüz gibi yankı oluyor. Şunu da çek. Ah. Oh. Şimdi
Emre sen söylemeden açtın.
tamam. Evet, şimdi bakın. <laughs> Ya dur. Hem kasıyor hem de yankılanıyor.
Roblox oynuyor.
Ben bugün nasıl video çekeceğim? Yani bakın. Ben bu videoyu ne zaman yüklerim bilmiyorum ama bugün başka bir video yükleyeceğim.
Emre.
Bir, bir dakika arkadaşlar, bir dakika arkadaşlar. Karakterliğimiz Noob. Yani Burak'ın Roblox karakteri Noob.
Emre bak.
beş dakika sonra.
Emre bak. Emre bak. Emre bak.
Evet, bekle. Bekleyin arkadaşlar. Hoppa, gidiyorum.
Emre bak.
Devam ediyoruz. Fakat ben giderken şöyle durdurdum. Bir an böyle geldim. Niye? Çünkü durdurdum. Yani durdurduğum adı üstünde. Açıklama videosuna benzer.
Roblox oynuyordum.
Arkadaşlar e, ben açıklama videosundayım şu an. Bekle Burak, şu an açıklama videosu çekiyorum. Kısa bir video olacak. Niye? Çünkü açıklama videoları kısa oluyor. Bandicam'den de çektiğim için bundan sonra kısa videolar çekeceğim. Ama dört dakikalık falan oluyor açıklama videoları. iki dakika sonra kapatabilirim. Yani e, şimdilik bekleyin bir. Yani şimdilik e, ben yani gölge ne? Benim gölgem tabii ki. Korkmayın. <laughs> Bakın. Benim gölgem. Bakın.
Kestik. <laughs> Evet. Aslında böyle ben bir uygulama yükledim. Tamam mı? Oradan film çekebiliyorsun. Ama benim filmlerle işim yok. Dur.
Emre bak.
Bye bye. Ah. Ah, şekilden şekle girdik. Ah. Dur. Ah. Ah. Dur. Ah. Ah. Lan size vuracağım diye kendime de vurdum. Ah. Git. Lan sandalye git. Ah. Kendime de vurdum. Ah. Gözüm.
Pislik Emre.
Ah. Ah. Ah.
Pislik Emre.
Ah. Aradan bir yıl geçti ve devam ediyoruz. <laughs> Bir yıl sonra gözüm iyileşti dermişim mi? Derim derim. Bunu diyebilirim. Niye? Çünkü diyebilirim. Aa! Oha! Eşek alırdı. Eşek alırdı. Aa! Bir yıl daha geçecek aradan. Pardon.
Bu.
Ah! Anne! Ah! Aradan bir yıl daha geçti. Ve şimdi de prize değme challenge. Aa, aa, kim beni çarptı lan? Prize değmedim ki. Başka birisi, görünmez birisi beni çarpıyor. Ulan priz şuradaymış. Prize değdim lan. Evet. Uh, dilim acıdı. Çarpıldım. <clears throat> Dilim de çarpıldı. Görmeyin orayı.
Aradan bir yıl geçti.
Yoruldum. Oturabiliriz. Dur. Oh. Bursluluk sınavı. Yani işte bursluluk sınavına girmek için girdiğimden sonra bana hediye ettiler. Ücretsizce e, bu salgın bitince hepsi buradan satın alabilirsiniz.
Oh yeah.
Fiyatı ucuz.
Oh yeah dedi.
Ucuz, artık biz satacağız.
Oh yeah de Emre.
Reklamımız bu kadardır. Videoya ge- geçiyoruz.
Emre o arkadaşlar.
Bir yıl sonra benim suratım. Artık yaşlandım, bittim. Başımı yerden kaldıramıyorum. Şimdi arkadaşlar
Bak.
ne
Bu.
Aradan tekrar doğdum. Çok değişik bir insanım. Biraz sakat doğmuş olabilirim. Ama benim tipim yine değişsin bari. Oy kaçalım. Nereye dönüştüm şimdi? Bye bye. Birazdan başka bir surat bulayım. Heh, sonunda Emre'ye dönüştüm ya. Şimdi ben düşünüyorum ki. Dışarıda polis var. Bekleyin. Bay bay, ben kayboldum. Sandalye nereye gitti lan? Neyse ben gidiyorum hadi. Şöyle yapayım. Ve bitiyor. Açıklama videosu burada sona erdi mi? Evet, sona erdi. Daha fazla açıklama videosunun gelmesini istiyorsanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Heh, kapanışı da oturarak yapayım. Görü...
Emre. Neden? Emre kafa.
Oğlum. Oğlum. Lan havada duruyorum lan. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar görüşürüz. Görüşürüz. Benim.